200.
Kılıç baruğa şey koyuyorsun abi. Kartlardan aurasına combo duration eksi koyuyorsun. Count chance koyuyorsun.
Hadi çıktın mı lan kaşar?
Kılıçtan yaptığın kombolar süresi var orada. Naruman'la düşmüyor.
Ha?
Ama Baruk'ta da hiç eksilmiyor.
Benim mi?
Oyunun bug'ını yapmışlar anlayacağım. Bak bak bug'ı nasıl kullanıyorum gel gör. Gel Volkan gel baba. Geldiğin zaman söyle.
Deniz,
Geldin mi?
Deniz, Deniz çizgi film, Deniz ciğeri, Deniz çiftelli.
Oğlum Deniz Çınaroğlu yazsan çıkar lan orada.
Her şeyler çıkıyor. Deniz Çınar, Deniz Çınar Kırk Ayakları, Deniz Çınar, Deniz Çınar Düşme, Çınar, Deniz Çınarması, Deniz Çınar Aydıner, Deniz Çıldırdı. Deniz Çınar diye
Aşkına.
Abi ama o çıkıyor.
Oğlum Deniz Çınaroğlu yazsan çıkacak lan.
Çınaroğlu 7500.
Of Volkan of. Kanka linki de atamam ki sana. Discord bilgisayarda açık değil. Oğlum Deniz Çınaroğlu yazınca ben çıkıyorum amına koyayım.
YouTube'a mı yazıyorsun?
Ha?
Sen yazdığın için olabilir. Gerçi ben yazsam da belki bilmiyorum ama.
Yo şey de yapayım. Ctrl Shift ne yapayım mesela? YouTube'a gireyim tekrardan. Ha biri geldi şu an. Siz Volkan sen mi geldin? Volkan? Alo.
Evet.
Ha kanka bak.
Gelmiyor mu?
Bunların hepsi bombard değil mi? Görüyorsun. Bunların hepsi greener. Şimdi bak elimde Redeemer var. Bunu combo 12'ye çıkaracağım. Çıkarınca neler olacak izle. Bak şu an combo 12 değil mi? Yumruğu açtım Baruk'ta. Bak izle. Hasarı görüyor musun? Kanka bu Baruk Prime. Bu bozuk. Ve bozuk modunun nasıl kullanıldığını anladım şu an. Mesela bak şu an Restrain var. Şöyle alıp yapıyorsun. Sakinleştiriyorsun karakteri.
Damage Reduction'ın da var. Bunda kolay kolay ölmezsin. Mesela bak. Ultiyi kapattım şimdilik. Komboyu dediğim gibi yukarıya çekeceğim. 12'ye çektim şu an komboyu, değil mi? Ultiyi açıyorum. Bak bir vuruş kırmızı. İkinci vuruş bir daha kırmızı. Üçüncü hepsi kırmızı kanka. Kırmızı hiçbir zaman inmeyecek. Ve hayvan gibi vuruyor. 180 level bombard bunlar. Aynısını Nox'a da vurabiliyorum. Nox oyundaki en dayanıklı yaratık. Ya da ne bileyim şuraya geleyim. Burada Corrupted Heavy Gunner var bak. Bu da, ya da ne bileyim Bombard'a geleyim. Bombard'a da aynısını vururum. Hatta bana da vursunlar. Hiç önemli bile değil.
Abi sesim gel. Sağ ol.
Geliyor kanka.
Ha. Komboyu nasıl 12 yapıyorsun?
Kanka mod takıyorsun Redeemer'a. Redeemer'a mod takınca orada Duration'la beraber combo 12 yapabiliyorsun. Sana gösteririm hangi kartları taktığını. Şunu görüyor musun? Full kırmızı. Full kırmızı. Hiçbir şey yok karakterde. Her şey kırmızı abi. Manyak bir şey. Bu var ya bu. Bu bilmiyorum ya. Komboyu şöyle yapıyorum bak. Redeemer'ın kartları bu. Attack speed var. Şuradan combo count chance var. Bir de quick healing var. Orada da combo count chance var. %120. 2-3 kere vurunca oluyor. 3 tane gladiator kartlarını takman lazım. Bunlarla beraber komboyu çıkartıyorsun 12'ye. Yani en rahatı böyle. Bunun haricinde yok. En iyisi Venka, onu 13'e kadar çıkartabiliyorsun komboyu ama gerek yok. Bunda çünkü saniyede çıkartabiliyorsun. Mesela aktif edeyim. Damage reduction %90. Şimdi combo count'u çıkartmayacağım. Sadece uyutacağım. Ölmemeye çalışacağım bir saniye. Ölme. Güzel. Şunu aç tekrardan. Bak normalde hep sarı vuruyor, görüyor musun? Sarı vursa bile yok ediyor bunlar. Bir de Barok'ta şöyle bir şey var.
Bak bu arada bir dakika birden geliyor ya.
Can you feel my heart?
Kanka yaratıkların nasıl öldüğünü gördün mü orada? Volkan.
Gördüm de niye sarı?
Sarı kritik ne oldu söyleyeyim bak. Şimdi bende Redeemer var. Redeemer'ın içinde Gladiator kartları var değil mi?
Normal silahın içinde kullandığın gladyatör kartları senin Warframe'in içinde bulunan dördüncü yetenek var ya, böyle Excalibur'da var, bunda var, Wukong'da var ya da Valkyrie'de var. Onlarla beraber stackleniyor. 12 çarpı %30 kaç ediyor kanka?
Bir dakika, ne istediğini bir daha göstersene, göster.
Dur dur dur. Mantığı anlatacağım. Bak, Redeemer'ın içine giriyorum. Girdim. Redeemer yüklendiği zaman söyle bana.
Açtı.
Tamam, bak burada gladyatör kartları var. 3 tane. Biri Might.
Şey, combo kartları.
Aynen. Burada diyor ki combo multiplier başına %30 kritik şansın artar.
Gördüm.
Şimdi normalde bu Redeemer'da komboyu 2-3 vuruşta 12 yapabiliyorum. Burada Quickening bir de True Punishment denilen %120 combo count chance var. Chance var. Gördün mü onu? Bunları ikisini kullanıyorsun. Komboyu saniyede 12'ye çekiyorsun. Naramon'la birlikte kombonun aynen daha hızlı dolduruyor.
Bak komboyu daha mı hızlı dolduruyor yani?
Naramon'la beraber kombonun düşüş süresini engelliyorsun. Mesela bak, yapayım şuraya bir tane. Şunu pause'la. Bak mesela. Şimdi bir tane vurdum. Kaç? 3x. Bir tane daha vurdum. 5x. Bir tane şöyle vursam zaten direkt 12 oluyor. Şimdi bak, kombonun düşme süresine bak sağ altta, görüyor musun? 12'den 11'e düşecek şimdi. Naroma sayesinde bu. Bak gördün mü? 11'e düştü. Ben bunu direkt tak diye çıkarabilirim. Bende bir kart yok. O kart 12,5 saniye falan combo count süresini, combo süresini uzatıyor. Onu bulacağım bu arada. Onu bulunca güzel olacak.
Redeemer menzilli mi lan?
Efendim?
Prime menzilli.
Redeemer menzil, evet. Bak buradan göstereyim hatta.
Menziller şey yapıyor mu ki? Combo veriyor mu ki?
Tabii bu menzili direkt combo arttırıyor. Bu 4 tane özel karakteri bu silahı kullanman gerekiyor. Şu an mesela şöyle bir şey göstereyim.
Ulan bir bak, şimdi ben de baruk yapmak istiyordum da çıkmadı bana.
Baruk yapılır ya, kolay. Mesela bak burada şey yaptım. Bu özel Greener için. Corrosive var. Attack speed var. Şu özel bu kart çok önemli. Bu kart olmazsa fazla hasar vuramazsın. Bunun yerine Gladiator Might koyabilirsin ama ben tercih etmiyorum. Çünkü kritiğimiz var. Ama düşmanlara karşı hasarını bu hayvan gibi arttırıyor. Öyle böyle değil. Bu en önemlilerden birisi. Bunun yerine şu kartı koyabilirsin ama başka iki tane forma atman lazım onun için. Gerek yok. Yani şuraya bir forma, şuraya bir forma. Bunu gidip Sacrifice Steel falan yapacaksın. Zaten %160 var, yetiyor bu sana her türlü. İyi yani böyle.
Mesela bak bunu korpus yapayım. Korpusa sadece toksin yapıyorsun. Kalkana vurmadan direkt toksin vurabiliyorsun.
Ben yemek diyorum. Görüşürüz.
Tamam.
İndi mi lan abi?
Hı? Hadi. Warframe inmek üzere. Az kaldı.
Oğlum Boruk manyak bir şey ya. Ben bunu hep yapmak istiyordum. Normal Boruk'ta yapmadım. Prime'de yaptım ya buydu. Şu an çok mutluyum be. Mis. Var ya. Müthiş bir şey ya.
Ya bunlar ya.
Şu hasara bak abi. Böyle bir hasar yok ya. Yok yani. Yok yok. Au. Ölümüne Boruk abi bundan sonra. Kim siker Valkyrie amına koyayım.
Harry Potter.
Harry Potter diyor. Ne yapacaksın lan Harry Potter? Ha?
Ben severim.
We are.
Rick Grimes mı? O kim lan?
Şey, The Walking Dead'in şeyi kanka, ana karakteri de.
Bu arada oynayabiliriz abi.
Evet, girelim artık. Deniz burada mısın?
Buradayım buradayım.
Hadi gerek ne olur.
Ne geldi Warframe'e şimdi?
Ben gelmeyeyim kesin.
Uuu adamı.
Dostum Eminem izledim, oradan mı öğrendim? Doğaçlama laf soktu. Let's fucking go.
Oğlum yeni quest falan gelmiş. Oha lan. Ne veriyor lan?
Ha?
Woody Paradox. Ne? Yeni frame mi geldi lan? Deniz. Yani. Kafam Sword and Shield. Bu ne lan?
Başlatıverin.
Nexus Kayite. Bu ne oğlum? At gelmiş lan. Oyuna at gelmiş. At.
<laughs> At mı? Nerede kullanacağız?
Ananı sikim at gelmiş lan oyuna 65 plata.
İyiymiş. 65 plata mı?
Kavak kostümü ne bunlar? Yo bayağı at.
Allah Allah.
Behemoth'a at gelmiş.
<laughs> İyiymiş.
Çok iyi lan. Tabii bana niye?
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Başlatır mısınız?
Ya öl köpeği olma kardeşim. Değil mi Volkan kardeşim?
Evet, başlatır mısınız deyip oyunu kabul etmemesi. Ay, bence de.
Paha biçilemez abi.
Gerçekten, gerçekten böyle yani.
Hadi Slam atağı biliyoruz da şey ne peki? Spin atak mı oluyor? Slam. Vay amına koyayım.
Bir dakika geliyorum.
Oğlum manyak bir şey oldu lan bu. Manyak bir şey abi bu ya. Oha amına koyayım, saçmalığa bak. Ağzım açık kaldı hala ya. Ben de geliyorum bir dakika.
Alo. Ne yapıyorsunuz eskiler?
Bir şey.
Ne şey? Oğlum Warframe'e at mı geldi?
Bir şey yapıyoruz. Vallahi öyle diyorlar.
Ah geldi Deniz başladı.
At mı geldi Warframe'e Deniz?
Vallahi öyle diyorlar, bilmiyorum. Namık öyle dedi.
Resimlerde at görüyorum abi. Yeni açık dünya falan mı geldi? 12 GB çünkü öyle basit bir güncelleme değil. Cowboy müziği çalıyor arkada.
Hiçbir fikrim yok.
Hayırdır?
Hiçbir fikrim yok.
Peki şeyler değişti mi?
Kanka hiçbir fikrim yok.
Boat bilmem ne falan fason üyelikler değişti mi?
Hiçbir fikrim yok.
Oğlum senin de hiçbir şeyden fikrin yok <laughs> ya.
Bakmadım oğlum, okumadım ki. Ben patch notlarını okumayalı yıllar oldu abi.
Bir de
Başlatırsa Deniz geldi.
Kanka başlatırım da Namık yok.
İşte ne yapmıyor?
The Duvari Paradox diye görev gelmiş. Yeni bir dünya bu ne? Aa, nereye gidelim bakalım, hadi yeni görev gelmiş yapalım.
Begging you. Baby. I'm begging.
At binmek ha? At binmek ne amına? At bin varken ya.
Belki özel bir şey yapıyordur. <laughs>
Far Cry varken, at şey varken. Bilmiyorum ya, çok saçma geliyor bana.
Abi Namık yok kanka.
İçinde at anam başlattı kanka.
Ha varmış.
İçinde at olmayan tek oyun Warframe miydi eskiden?
Bu oyun sinematik olayını da bayağı geliştirdi kendini ya. İnsanların sinematikleri sevdiğini anladılar galiba. Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
Kiminkini banladılar lan Deniz? Şaka mı?
Sikeceğim. Bir kere şaka oynayayım ya. Yeter abi yeter. Amaçları ne bunların ya?
Bir kere oynayayım şunu daha yani çok mu zor abi? Anlamıyorum ki. Amına koyayım. Jarvan aldım. Kime tak atacağım ben oradan şimdi? Ha iyi bari.
Her türlü ADC gelecek ki oğlum.
Gelecek de yani Wukong gelmesin abi. Kime takılacağım ben oradan?
Vay. Oo.
Şimdi tüm oynamayı sevdiğim midrolarını dizdim buraya. Irelia, Kassadin, Sion, Sylas, Syndra, Vlad. LB'yi de atayım.
Bir dakika bir daha saysana hani.
<laughs> Kanka bunlardan iki tanesi galiba amına koyayım midrosu. Irelia, Kassadin, LeBlanc, Sion, Sylas, Syndra, Vlad.
Syndra, LeBlanc başka da yok.
Kanka LeBlanc'ı boş ver. Bu oyunlarda
Sylas da mid ya. Sylas da mid.
Ha? Hayır, Sylas Jungle.
Sylas da. Ama mid hero'su olarak çıktı.
İki tane midirası var kanka başka yok.
<laughs> Ha, Talon da ekliyorum hadi. Aa bir dakika, güzel ultiler var mı burada?
Yani tamam.
Var vallahi.
Hep dediğin Orianna'dır, Orianna.
Kanka ben Orianna'yı bak yemin ederim çok oynamak isterim.
Bak.